Üstünel Metal Ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Ayak Tenisi heyecanı devam ediyor. Dördüncü günde günün ikinci mücadelesinde Ada Akel'le Yasal Raketler takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda Ada Akel'in başarılı oyuncularından Zekeriya Tepeli var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Üç maçta istediğinizi alamadınız ama e, bugün artık yeni bir başlangıç olacak mı sizin için?
Öyle düşünüyoruz. Ee, alıştık diye düşünüyoruz. Ee, rakibi harcayacağız diyoruz. İddialı konuşuyoruz.
Yeni bir de e, oyuncu geldi. Levent zaten kendisini tanıdığımız bir isim. İl Tarım'ın başarılı kalecilerinden. Bugün sahada olacak. E, onun için ne düşünüyorsunuz?
Valla elleri maçta iyi, ayakları da iyidir diye düşünüyorum.
Manchester City kalecisi edasıyla izleyeceğiz diyebilir miyiz?
İşte şu an e, bu oyunda elin çok önemi yok. <laughs> Ayaklarına bakacağız. İnşallah kazanacağız. üç puan alalım diyoruz.
Biz de size başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Üstünel Metal ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Ayak Tenisi heyecanı devam ediyor. Dördüncü gündeyiz. İkinci mücadele sona erdi. Ada Akel'le Yasal Raketler takımları karşı karşıya geldiler. <clears throat> Mücadeleyi Yasal Raketler rahat boyuna iki sıfır kazandı. Yayınımızda Yasal Raketler'in başarılı oyuncularından Oğuzhan Durmuş var. Evet, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Rahat bir oyun oldu. Özellikle ikinci sette acaba dedik ama kazanmayı başardınız maçı.
Oyun içinde bazen konsantrasyon eksiklikleri oluyor. Rahat bir maçtı. İkinci set biraz sayı verdik ama sonuçta kazanmayı bildik. Umarım böyle devam ederiz.
Ve diğer mücadelelerde size ve takımıza başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.